Gen İlaç, Genil hissesi şu anda Borsa İstanbul'da yaklaşık sekiz T L altmış kuruş seviyelerinde işlem görüyor. Gün içi fiyat pozitif ve fiyat yedi T L yetmiş dört kuruş taban ile dokuz T L kırk altı kuruş tavan arasında dalgalanmış durumda. İşlem hacmi oldukça yüksek seyrediyor, bu da yatırımcı ilgisinin arttığını gösteriyor. iki. Bedelsiz sermaye artırımı ve yapı. Şirket geçen dönemde yüzde bin dört yüz oranında bedelsiz sermaye artırımı kararı aldı. Bu artış sermayeyi üç yüz milyon T L'den dört virgül beş milyar T L'ye çıkaracak. Bu tür yüksek oranlı bedelsiz kararları genelde likidite ve işlem hacmini artırmayı hedefler. üç. Temettü durumu. iki bin yirmi beş yılı içinde GENİL yatırımcılarına toplamda yüzde otuz dokuz virgül dokuz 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 oranında nakit temettü dağıtılmış, bu da pay başına yaklaşık yüz otuz üç kuruş brüt temettü ile sonuçlandı. Temettü, üç eşit taksit halinde dağıtıldı ve stopaj sonrası net ödeme yaklaşık yüz on üç kuruş oldu. Bu temettü yaklaşımı yatırımcılar tarafından çifte kazanç gibi algılanabiliyor. dört. Temel finansal veriler. Piyasa değeri, yaklaşık otuz sekiz virgül yedi milyar T L, halka açıklık oranı, yaklaşık yirmi üç virgül seksen yedi yüzde F, K oranı yaklaşık elli dört eksi elli yedi civarında, P D, D D yaklaşık üç virgül dokuz civarında. Net kar, yaklaşık altı yüz altmış üç eksi yedi yüz on milyon T L. Bu rakamlar, hisse başına kar yaratımının olumlu olduğunu gösterir, ancak yüksek F, K ve P D, D D, hisse fiyatının temel değerlemeye göre yüksek fiyatlandığının da işareti olabilir. beş. Teknik görünüm. Teknik göstergeler karışık sinyaller veriyor, hareketli ortalama seviyeleri orta vadede yatay eğilim gösteriyor. R S I, göreceli güç endeksi, N Ö T R bölgeden hafif göreceli düşük seviyelere yakın, bu da kısa vadede trendin netleşmediğini söylüyor. altı. Sektör ve stratejik gelişmeler. Şirket ilaç ve sağlık ürünleri alanında üretim ve distribütörlük faaliyetleri yürütüyor. Yakın dönemde Fransız firma ile distribütörlük sözleşmesi imzalaması, yurt dışı satış potansiyelini artırabilir. yedi. Değerlendirme ve özet. Olumlu noktalar: Bedelsiz sermaye artırımı ile sermaye tabanı genişliyor. Temettü politikası ile yatırımcılara nakit getiri sağlandı. Net kar yaratımı sürdürülebilir görünüyor. Risk faktörleri: yüksek F, K ve P D, D D oranları, hisseyi değerleme açısından pahalı gösterebilir. Teknik göstergeler trend için net sinyal veremiyor. Sektörel ve makro riskler ilaç şirketleri üzerinde oynaklığı artırabilir. Genel değerlendirme, Gen İlaç, özellikle bedelsiz sermaye artırımı ve temettü gibi güçlü yatırımcı motivasyonları ile ilgi çekiyor. Ancak temel değerleme göstergelerinin yüksek olması ve teknik görünümde net trendin olmaması kısa ve orta vadede fiyat hareketlerini belirsiz kılıyor. Devamı için abone ol, her gün kısa net analiz.